Televizyon tartışmaları hep bir yandan tartışılırken bir yandan da aforizmalar üretiliyor ve burada gördüğünüz Sakarya Televizyonu sanıyorum ki Sakarya Televizyon'daki bir programdan diğer programın sunucusunu ayrı saatlerde diğer programın sunucusuna laf çakıyor. Oradaki programın sunucusu da ona laf çakıyor ve balonla ilgili yaptığı şeye de dikkat edelim, görelim.
Teşekkür ederim. Bu balonun balonun ihtişamı iğneyle karşılanıncaya kadardır. Bakın iğneyi baş...
Dur! Balonun ihtişamı iğneyle karşılaşıncaya kadardır.
Bakın ben de bununla ilgili bir söz söyleyeceğim.
Buyurun lütfen.
Söz sahibinin ağzından çıkana kadar sahibinin esiridir.
Durun ya, durun durun durun. Hiç hayatımda bu kadar salakça bir laf duymadım.
Devamı var.
Yani bunun neresini alkışlıyorsunuz?
Devamı var. Ama
Sen niye wow diyorsun? Siz niçin alkışlıyorsunuz? Söz sahibinin ağzından çıkana kadar sahibinin eseridir.
ama iyi de, bak devamı var.
Ne saçma bir şey.
Devamı var mı?
İnsanı da...
Bak şimdi devamı var. Noktalı virgül.
Noktalı virgül.
Evet.
Evet.
Ağ- ağızdan çıktıktan sonra <laughs> ağızdan çıktıktan sonra e, sahibi sözün esiridir.
Virgül. Evet.
Yani düşünerek cümle kurmalı.
Ha, bitmemiş laf.
Ha bitmemiş. Şimdi ben... wow, şimdi alkış.
Bak açıklama ya.
Evet, ne bileyim ben.
O fıkraya önceden gülen adam gibi oldu.
<laughs> Önceden güzel. Söz sahibi. Wow, evet. Devam.
Bu balonun balonun ihtişamı iğneyle karşılanıncaya kadardır. Bakın iğneyi başladığım zaman ne oluyor? Bak. Bitti. Evet. Bitti. Balonların ihtişamı iğneyle karşılaşıncaya kadardır. Şimdi bu yönetimden başlayalım istersen, sonra Oktay Sarı'ya da sıra gelecek. Oktay Sarı da bir balon. Bu şehir için bir balon. Benim mentor müsün nesin? Sunucu. Ben bir türlü yabancı şeyi... Manata, ha, sen daha güzel bir
Evet Nazım abi. Moderatör. Tör derken dil üst tarafta damağa çarpacak. Çarpmazsa olmaz. Şimdi kodlayalım. Mandanın M'si, odunun O'su, dananın D'si, eziğin E'si, rezilin R'si, ahmağın A'sı, terbiyesizin T'si, öküzün Ö'sü ve rüsvanın R'si. Neymiş?
Rüsvanın
R'si. Moderatör. Demek ki ne yapacağız? Televizyonlara çıkıyorsak moderatör demeyi öğreneceğiz.